Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sayın savcım.
Nedir durum, ne olmuş?
Vallahi savcım ben de hasta yatıyordum zaten. Üzerinize afiyet, domuz gribi olmuşum da. Gazeteci çocuk. İçeride yatıyor işte. Böyle göğsünden, boynuna yakın yerden tek bir bıçak darbesi almış. Öylece de orada vefat gerçekleşmiş zaten. Elemanlar da ihbara gelince tam da bunu sıvışacakken yakalamışlar.
Suçüstü yani.
Vallahi sayın savcım tam üstüne bastınız. Ama biraz zorluk çıkaracak gibi ihtiyar. Cebinde de kanlı mendil buldum. Vallahi ben geldim, böyleydi. İşte randevum vardı. Ben bir şey bilmiyorum falan fıstık bir şeyler söyleyip duruyor da. Şimdi yalnız bana soracak olursanız sayın savcım, olay böyle Konya Ovası gibi dümdüz ortada. Parmak izi, delil, melil, her şey ortada. Harıl harıl çalışıyor vallahi aslan parçaları. Görüyorsun işte sayın savcım. Ya.
Alın şahsı emniyete. Orada anlatsın meramını.
Emir anlaşıldı sayın savcım. Anlaşıldı. Şş, delikanlı. Bey amca. Sizi bir emniyete kadar alacağız.
Telefonumu aldılar. Avukatımı aramak istiyorum.
Tabii tabii hakkınız. Hay hay. Telefonunu ver vatandaşa. Arasın bakalım avukatını.
Buyurun. Tabii tabii hemen geliyorum. Laçincim ben çıkıyorum. Hiç bekleme beni bu gece. Bak sakın, sakın geç gelirim.
Niye bekleyeyim ki zaten?
Ha, Melisa çayı demlemiştim, birlikte içeriz diye sen içersin artık. Bak, sinire, strese, hazımsızlığa çok iyi gelir. Bebek gibi uyursun. Çok faydalıdır, çok. Hadi çao.